Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte ve Fakir'le beraber arkadaşlar yapı kapışmalarını oynuyoruz ve yanımda Fakir var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum birader.
Oğlum var ya burnunuza bakın lan, çok komik.
Alper konuşma kardeşim ya. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki 1 Nisan şaka günü. Herkese şaka yapabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun yani. Minecraft'ta gördüğünüz gibi bize şaka yapmış. Fakirin burnuna bak, domuz burnu olmuş. Benim de öyle.
Bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Domuz burnu ne kardeşim? Şuna bak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz kardeşim. O zaman arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Yaptığın yapıyı gerçeğe dönüşüyor yapıyoruz. Yani yapı kapışmasında yaptığımız her şey gerçek oluyor.
Birader var ya, ben öyle şeyler yapacağım ki göreceksin oğlum. Ulan fena olacak.
Hadi bakalım göreceğiz kardeşim. O zaman arkadaşlar yapı kapışmasına yapmaya başlayabiliriz. Ben geçiyorum yerime.
Tamam ben de geçiyorum.
Ben de size puan vereceğim, hadi bakalım.
Tamamdır kardeşim. Arkadaşlar hadi bismillah diyorum. Bakalım nasıl bir şey yapacağız derseniz arkadaşlar benim aklımda çok güzel şeyler var vallahi deadpies ailesi. Göreceğiz birazdan. Arkadaşlar fakir ilk şeyimiz ne biliyor musun?
Ne birader, ne yapımız?
Kardeşim ilk yapımız kılıç. Herkes bir tane kılıç yapsın. Onu da gerçeğe dönüştüreceğiz.
Tamam birader, hadi başlıyorum ben.
Tamamdır kardeşim benim. O zaman biz başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kılıcımızı yapmaya başlıyoruz deadpies ailesi. Şöyle arkadaşlar kılıcımızı yapalım bakalım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Hop hop gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl yapacaktık? Ha, böyle yapacaktık. Aynen öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hop hop tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan ise şöyle gördüğünüz gibi burayı da böyle yapıyoruz. Arkadaşlar var ya acaba nasıl bir şey olacak merak ediyorum vallahi ya. Şöyle yapalım. Yok. Tamamdır, burayı da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Burayı da gidelim böyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Burayı böyle yapıyoruz. Ve burayı böyle böyle. Hadi bismillah arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi oluyor. Şimdi burayı da zaten bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Böyle. Aynen öyle arkadaşlar. Şuna bakın, kılıcımız oluyor vallahi. Bunu gerçeğe dönüştüreceğim. Acayip bir şey olacak. Nasıl bir kılıç yapacağımı hala düşünemedim arkadaşlar. Ama aklımda bir şeyler var tabii ki. Evet arkadaşlar ben katman kayası kılıcı yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi katman kayası kılıcımızı yapıyoruz arkadaşlar. Tabii şuradan da şunu alalım. İlk bir böyle mi deneyeyim arkadaşlar acaba ya? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım mesela. Şöyle yapalım. Aynen. Sonra böyle yapalım. Arkadaşlar şu an katman kayası gibi oluyor değil mi? Yani bakacağım ama dur bakalım şöyle yaptık mıydı? Aynen. Arkadaşlar var ya katman kayası kılıcı fena olacak var ya, bir vuruşta herkesi öldürebilir arkadaşlar bu katman kayası kılıcı. Oo güzel. Şuraları da şunu da şöyle koyuyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi katman kayası olduğu belli olsun diye. Tamamdır. Gördüğünüz gibi burası böyle. Şimdi buraya bir tane bundan koy. Bir tane bundan koy arkadaşlar. Bir tane şöyle şundan çek. Arkadaşlar dur. Heh, şöyle yapalım. Tamamdır. Hop şöyle yaptık mıydı? Evet. Şimdi daha güzel oldu sanki arkadaşlar. Şuna bakın ya. Katman kayası kılıcı.
Arkadaşlar vallahi ben de bir şey yapacağım da ne yapacağımı bulamadım ya. Ulan kaktüs mü yapsam lan?
Bir dakika, ben en iyisi kaktüs yapayım. Evet arkadaşlar, blokları aldım. Şimdi gördüğünüz gibi başlıyorum. Haydi bakalım. Ulan var ya, fena bir şey yapacağım. Tamamdır. Şöyle nasıl yapsam şöyle yapayım. Yavaş yavaş açılsın. Şöyle tamamdır. Hop şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aralara da siyah noktalar koyacağım. Şöyle hop şöyle yaptık. Tamamdır. Evet ama bu kaktüs gibi olmadı sanki ya. Allah Allah, ne yapacağım? Neyse tamamdır, şimdi blokları aldım, yapıyorum. Evet, burayı da böyle yapacağım. Arkadaşlar vallahi yapmaya çalışıyorum ama böyle oluyor gördüğünüz gibi. Şöyle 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 ve şöyle. Evet, kaktüse benzedi vallahi. Aynen kaktüs. Hayt ulan fena oldu vallahi. He. Bakayım, vallahi güzel oldu. Harbiden güzel oldu arkadaşlar, ben beğendim.
Kardeşim hazır mısın? Ben bitirdim.
Tamamdır birader, ben de bitirdim. Ay vallahi merak ettim, heyecanlandım. Şimdi hazırsanız gerçeğe dönüştürüyorum. Hop hoba geldi kaktüs kılıç, şuna bak çok güzel duruyor. Allah lan nasıl vuruyor acaba lan, nasıl vuruyor acaba? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaktüs zırhları da geldi, bunları da giydik. Ulan birader seni var ya geberteceğim.
Göreceğiz kardeşim. Sen benim ne yaptığımı biliyor musun?
Ya bilmiyorum, göreceğiz birazdan.
Tamam lan, görüşeceğiz, bekle. Arkadaşlar o zaman ben de bir kılıcımı hemen gerçeğe dönüştüreyim şöyle. Hadi bismillah arkadaşlar. Hop oba, şuna bakın arkadaşlar, nasıl gerçeğe döndü ya. Ulan muhteşem oldu valla. Evet, zırhlarımı da giydim arkadaşlar. Şimdi fakirle kapışma zamanı. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi fakirle bir kapışmaya gidelim. Kardeşim neredesin?
Geliyorum. Hadi bismillah başla. Seni öldürmeye geliyorum birader.
Gel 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 gel. Hadi bakalım, gel bana bir vur. Gel bana bir vur. Hadi vur. Bu kadar mı vurabiliyorsun? Bu ne oğlum lan? Bu ne, vursana hadi. Vur oğlum vur. Korkma lan, korkma. Oho ey yavrum ey, pat gitti. Ya arkadaşlar gördünüz mü? Adamı böyle mahvederim. Ben bedrock çizdim arkadaşlar. Katman kayası çizdim. Bak daha geliyor. Gel lan buraya gel. Gel buraya lan. Gel kaçma lan. Hop al bakalım sana. Arkadaşlar tek atıyor ya. OP kılıç valla.
O ne birader, hile gibi kılıç mı olur lan? Oha! Öldürme artık.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyleydi. O zaman diğer yapı kapışmasına geçelim kardeşim. Hazır mısın?
Hazırım. Gidiyorum, bırak beni. Bırak bırak bırak. Allah seni kahretsin.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni yapı kapışmasına geçiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bir tane silah yapacağız kardeşim, hazır mısın?
Hazırım birader, silah mı yapıyoruz?
Aynen öyle kardeşim, silah yapıyoruz. Başla bakalım. Evet arkadaşlar, ben de başlayayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başlıyoruz o zaman deadpies ailesi. Şimdi namlusundan başlayacağız silahımızın arkadaşlar. Ya da namlusundan başlamayalım. Şöyle arkasından başlayalım deadpies ailesi. Ne tarafa doğru başlayayım? Buraya doğru başlayayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkasından başlıyorum arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Hatta bu renk değil ki ya. Yeşil yazalım bakalım şöyle. Bu renk miydi? Yok, bu renk mi? Bu renk olacak arkadaşlar. Aynen öyle. Bu renk olsun deadpies ailesi.
Haydi bismillah arkadaşlar. Evet, başladık bakalım. Şöyle yapıyoruz. Buraya bir tane şöyle gri. Tamamdır. Şuradan şöyle arkadaşlar şöyle kapatıyoruz burayı. Tamamdır. Arkadaşlar vallahi biraz zor olacak ama yapmaya çalışacağım. Ne yapacağımı da göreceksiniz. Bu arada bloğun şeyini değiştirdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle yaptım. Çünkü daha güzel oldu arkadaşlar, böyle şöyle olsun. Evet arkadaşlar, yani bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım şöyle şöyle. Tamamdır. Şuradan da şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuradan birazcık şöyle çıksın. Yok böyle olmasın. Şöyle olsun. Tamamdır şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo. Yani bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar bakalım. Şöyle şöyle şöyle. Buradan sonrası da böyle olsun. Tamamdır arkadaşlar. Vallahi şu anda o sniper'ımız hazır. Vallahi güzel oldu. Şuradan da bir tane şöyle yaptık mıydı? Tamamdır. Sniper hazır abi. Şimdi gördüğünüz gibi bunu gerçeğe dönüştüreceğim arkadaşlar. Hazırsanız hop dönüştürüyorum. Hop. Aha geldi vallahi arkadaşlar. Şuna bakın. Of çok iyi ya. Çok iyi ya. Acaba fakir ne yaptı arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, ben de başlıyorum hemen gördüğünüz gibi. Hemen başlayalım bakalım. Evet, şöyle yapıyoruz. Bir dakika, böyle değil. Böyle yapalım. Aynen şöyle, tamamdır. Burası böyle olsun. Hop hop şöyle. Tamam. Buradan da bir tane daha olsun şöyle. Hop hop hop, tamamdır. Böyle olsun. Burası da böyle oldu. Başka ne olsun? Şöyle. Bir tane şöyle olsun. Lan nasıl oldu bu be? Böyle bir şey oluyor. Anlamadım ki ya. Aklımda böyle bir şey yoktu sanki ama. Bu ne oğlum? Bir değişik oldu. Dur bakayım, şuradan da şöyle bir uzatalım. Şöyle. Heh, şöyle yaptık mıydı? Bu ne lan? Fare gibi bir şey oldu. Dur bakalım nasıl bir şey gelecek. Hadi bakalım. Hop, bu ne lan? Geldi valla. Bu nasıl bir silah? Bakayım. Bu ne oğlum? Böyle bir şey mi geldi lan? Neyse ya, aman. Hadi bakalım birader. Hazırsan savaşmaya. Savaşalım birader.
Kardeşim bir tane de silah için kule yapalım. Ne dersin?
Olur birader. O zaman bir tane hemen bir kule dikeyim lan. Madem öyle hadi bakalım kulemizi de dikelim abi. Şöyle şöyle buradan kulemizi de dikiyoruz. Tamamdır. Şöyle hop, buradan da şöyle bir tane. Bir tane de buradan. Hop, bir tane de buradan böyle. Tamamdır. Şimdi kaktüs şunları al abi. Hop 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 hop. Tamamdır, güzel. Hadi bakalım. Buradan da şöyle aynı zamanda şöyle hızlı hızlı koyuyorum arkadaşlar. Bakalım o nasıl bir kule dikiyor. Göreceğiz lan. Kapışmanın hasını göstereceğim sana birader. Bekle lan sen. He, hadi bakalım. Şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Buradan da arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Tamamdır. Tamamdır, şöyle şöyle. Hop hop hop, tamamdır. Hop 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 hop, tamam, güzel. Hop hop, şöyle yaptık mıydı?
Ulan şuradan da şöyle yapalım. Tamamdır. Şuradan da. Hadi bakalım, kulemiz fena oldu lan. Ulan öyle bir savunacağım ki kendimi. Göreceksiniz arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Şöyle yaptık mıydı güzel. Buradan da bir tane hemen hızlı bir şekilde merdiven. Şöyle tamamdır. Buradan da bir tane kapı olsun. Şöyle iron door olsun arkadaşlar. Kapı. Aynen demir. Bir tane de şifre olsun. Şifresi de 1 2 3 4. Heh, 1 2 3 4 1 2 3 4 tamamdır. Gördüğünüz gibi güzel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi savaş başlıyor. Benim de kulem burası arkadaşlar. Hadi bismillah, ben tabi sniper aldım kendime. Hemen şunun şarjörünü değiştireyim. Birazdan kapılar açılacak. Hazır mısın?
Hazırım birader.
Hadi bakalım arkadaşlar. Fakir de hazırmış vallahi, göreceğiz. O zaman o açıldı. Açıldı arkadaşlar. Oo, hayır hayır. Hop al bakalım sana. Arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Oo, tarıyor fakire bak.
Sen bittin oğlum.
Göreceğiz lan, bekle lan sen. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fakiri şöyle gördüğünüz gibi görmeye çalışıyorum. Hop al bakalım sana. Oo, tek yedi. Tek yedi, gördünüz mü? Arkadaşlar fena vurdum ya. Fena vurdum valla. Oğlum hadi kulene çık lan, öyle savaşılmaz. Bak daha tutturamıyor bile arkadaşlar. Daha tutturamıyor bile. Şöyle bak bak, hop hadi bakalım. Hadi bakalım hop şöyle hop bam lan, göremedim ki ya.
Ulan senin işini bitireceğim lan. Ahlaksız adam. Gel lan buraya gel. Hadi bakalım bekle oğlum, sen bekle.
Allah sana. Al bakalım sana. Arkadaşlar dürbünü görsem bir dürbünü görsem. Hop hadi bakalım, görüyordum. Ulan lan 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 lan. Hop arkadaşlar kaçıyor ya. Vallahi kaçıyor. Şimdi aşağı mı ineceğim? Ne yapayım? Aşağı ineyim arkadaşlar bir tane. Hop Allah Allah Allah, hadi hadi hadi. Hop şöyle. Oğlum yapma be. Kaçırdım gene arkadaşlar. Hop Allah oğlum kaçırdım.
He ne oldu lan? Kaçırırsın tabi. Al bakalım sana mermi.
Oğlum yapma lan, yapma lan, yapma lan. Hop arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi bismillah. Şöyle fakirin işini hop oğlum ya, bitiremedim ya, bitiremedim ya. Hadi hop arkadaşlar yine bitiremedim. Lan oğlum fakirin senin işini bu sefer bitireceğim lan. Bu sefer bitireceğim lan. Hop hadi bakalım. Hadi hop al bakalım. Evet arkadaşlar, fakirin işini tekrardan bitireceğim. Hadi bismillah. Hadi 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 hadi, orada gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Hop al bakalım sana lan. Kaçtı lan, kaçtı lan, kaçtı lan. Hop al bakalım arkadaşlar. Tamam, ben kazandım bu savaşı. Evet arkadaşlar, bu bölümde böyleydi gördüğünüz gibi. Daha farklı bölümleri istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi hızlı olun.
Biraderler bunun var ya diğer bölümleri gelsin bence. Videoyu beğenin. Bak domuz vurdum. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar fakire bak, manyak ya bu fakir. Manyaksın bu oğlum. Manyaksın bu oğlum. Manyaksın.
Lan ses hadi yürü. Videoyu bitir.
Tamamdır. Hadi bakalım, hepinize hoşçakalın ve görüşürüz. Sağ sol bir tane süper video tıklayın. Bay bay.